Merhaba Galerin Mobilya ailesi. Bugün sizlere mağaza ürünümüz olan prizma yatak odası takımını tanıtıyorum. Ürünümüzün ön yüzleri birinci sınıf MDF malzemeden üretilmektedir. Kapaklarımızda frenli ray sistemi mevcuttur. Askılığımızda harekete duyarlı ışık sistemi mevcuttur. Dolabımızın bu bölümü oldukça kullanışlı olup aynı zamanda raf zenginliği ile ön plana çıkmaktadır. Bu bölümümüzde yüklüğümüz, uzun elbiseler için askılıklarımız ve 3 adet çekmecemiz bulunmaktadır. Karyolamız kendinden bazalı olup geniş bir hacme sahiptir. Karyola önü bencimiz aynı zamanda sandık olarak kullanılmaktadır. Karyola başlığımız sünger destekli olup CNC işlemelerle zarif ve şık bir görüntüye sahiptir. Şifonyerimiz ayna, 2 adet çekmece ve 2 raflı kapak olmak üzere toplamda 4 modülden oluşmaktadır. Komodinlerimiz 1 adet çekmeceden oluşmaktadır.